Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir fıstıklı şal göstereceğim. Şal örneği. Yapılışı çok kolay. Güzel bir örnek arkadaşlar. İpimiz Alize Angora Gold ipiyle yaptım. Ee, böyle bir gül kurusu renginde. Şöyle hemen renk numaramızı da size göstereyim. Bu şekilde renk numarası. Ee, arkadaşlar tığımda sıfır numara iki nokta on milim kalınlığında bir tığ arkadaşlar. Bu şekilde bütün bilgilerimizi verdikten sonra hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Bunu da bildireyim size. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar yedi sekiz tane zincir çekelim. sekiz tane çektim. Bakın şu en başa şöyle tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve içine şöyle bakın üstüne tek bir tane alıyorum. Fakat üç defa da çıkıyorum. Bir sefer aldım. üç defa da çıktım. Bakın zincirle birlikte üç tane trabzan oldu. iki zincir çektim. Yine aynı yere arkadaşlar. Şöyle bir üzerine bir tane alıyorum. üç seferde çıkıyorum arkadaşlar. iki, üç tane yaptım. Bakın arada iki zincir var. bir, iki, üç zincir çektim. Yine üç trabzan yapacağım. Bakın iki zincir çekiyorum ve yine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde olacak. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm. Şöyle iki zincir çekmiş olduğumuz yere bir, iki, üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı yere arkadaşlar bakın tekrar iki, üç tane şöyle bakın trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şu üç tane zincir çektiğimiz yere battım sık iğne ile. Daha sonra iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum yine. Ve bu defa hemen yan taraftaki iki zincir çekmiş olduğumuz yere battım. bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir. bir, iki, üç tane de buraya trabzan yaptım. Bakın yan taraftaki balık sırtı oluştu, oluşmaya başladı. üç tane zincir çekiyorum. Döndüm. Yine balık sırtı yapacağım arkadaşlar buraya. bir, iki zincir. Aynı yere yine üç tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle zincire bu şekilde battım arkadaşlar sık iğne ile. üç, dört, beş zincir. Tekrar battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve tekrar yan taraftaki balık sırtına geldik arkadaşlar. iki zincir, yine üçlü trabzanlarımızı yapalım. Üzerine bir kez alıp üç defa da çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tekrar döndüm arkadaşlar. Yine balık sırtı yapıyoruz burada. Hemen balık sırtını yapalım. Buraya geleceğim. Bakın bu şekilde balık sırtını yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle İlk zincirin içinden sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya fıstık yapacağız. Ben fıstıkları on tane doldurdum. Siz isterseniz daha az veya daha çok doldurabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane doldurdum arkadaşlar ben. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yandaki zincirin içinden geçtim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve balık sırtına geldim. Şimdi burada balık sırtını yapıyorum. Evet, balık sırtını da bitirdim. Bakın ilk fıstığı böyle yapmış olduk. üç zincir çektim. Tekrar döndüm. Tekrar balık sırtını yapacağım. Evet arkadaşlar, şurada ben balık sırtını tamamlayayım buranın. Bu sırayı göstereceğim. Balık sırtını yine tamamladık kenardaki beş zincir çekiyorum. Bakın ilk zincirin içinden sık iğne ile yine beş zincir. Hemen bakın şöyle yandaki zincirin içinden geçtim. Yine beş zincir. Tekrar yandaki zincirin içinden geçiyorum. beş zincir. Son zincirimin içinden geçiyorum. beş zincir ve hemen yandaki balık sırtına geldim. Bakın bu şekilde bu sıramız zincirle bitecek. Şimdi balık sırtını yapıp dönüp tekrar devam edeceğiz. Bakın döndük. Kaçıncı sıradayız? Şöyle bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yan taraftaki ilk zincirin içerisine geçtim arkadaşlar. Bakın. Şimdi altta şöyle bir tane fıstık yapmıştık. Bakın hemen yanlarındaki boşluklara yapıyoruz. Fıstığın üstündeki boşluğa fıstık yapmayacağız arkadaşlar. Hemen iki yanındaki ve böyle bir, iki, üç diye gidecek.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buraya fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane doladım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen fıstığın tepesindeki zincirin içerisinden geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bakın yanındaki boşluktan fıstık yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar on tane doladım ve kapattım. Şimdi tekrardan beş zincir ve hemen yanındaki zincirin içerisine bir sık iğne ile bu şekilde tutturdum. Tekrar beş zincir yapıp hemen yan taraftaki balık sırtına geçiş yapıyoruz. Evet, balık sırtı zaten aynı arkadaşlar. Hemen orayı yapacağım. altıncı sıramıza geçeceğiz. Bakın böyle oldu burası. Evet arkadaşlar, tekrardan e, balık sırtını yaptım. Bakın burası şalın ters kısmı. Burası düz kısmı. Düz kısmından daha böyle kabarık kabarık duruyor bu fıstıklar. Ters kısımda arkadaşlar zincir çekeceğiz sadece. Düz kısımda da fıstıkları koyacağız. beş zincir ve şöyle bakın bütün yapmış olduğumuz zincirlerin içerisinden şöyle beşer zincir çekip birleştiriyoruz. Bakın böyle. Yani arka taraftan zincirle birleştiriyoruz. Ve yine bakın balık sırtı kısmına geldim. Balık sırtı üç trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan da arkadaşlar.
Ve üç tane zincir çekip geri dönüyorduk. Şimdi bu sırayı da ben size anlatacağım. Şu balık sırtını geçelim. Evet, balık sırtını yaptım, döndüm. üç, dört, beş zincir. Hemen yandaki zincirin içinden geçtim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arkadaşlar bakın, fıstıkları yapacağımız yerler belli. Hemen birinci zincir atladıktan sonra zaten sırayla gidiyoruz bakın. Buraya fıstık yapacağız. Buraya yapmayacağız. Buraya yapacağız. Buraya yapmayacağız. Yani fıstığın üstüne denk gelen şu boşluğa fıstık yapmıyoruz. Bakın bir, iki, burada üç tane fıstık olacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane doladım. Kapattım. beş tane zincir çektim. Bakın fıstığın üstündeki boşluğa sık iğne ile kapattım. Tekrar beş zincir çektim. Şimdi buraya fıstık yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya buraya yapıyoruz. Daha sonra devam edeceğiz. Bakın üç tane fıstık. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Şimdi arka yüzünden zincir çekerek sırayı tamamlıyorduk arkadaşlar. iki, üç, dört, beş zincir. Ben yanındaki zincirden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yanındaki zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın böyle arkadaşlar. Arka yüzde bu şekilde zincirleri çekerek sırayı tamamlayacağız. Ön yüzünde de fıstıkları yapacağız. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi sonuna. Yine bakın, e, Balık sırtı kısmını yapıyorum. Arka tarafı dümdüz zincirlerimizi çekerek bitirdik. Şimdi şalımızı istediğimiz büyüklükte yaptık. Geldik sonuna arkadaşlar. Şöyle zincir çekerek de bitirebilirsiniz en sonunu. Zincir çekerek bitirmeniz tabii ki daha da temiz bir görüntüsü olacak bu şekilde. Şimdi hemen şöyle bir de kenar yapmayı göstereyim size. Ee, şalımızın kenarları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Hemen tepesine şöyle bakın bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dibine tekrar batıyorum arkadaşlar. Bakın zinciri çektim. Ucuna bir tane fıstık yaptım. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Bakın buraya batırıyorum. Yan taraftaki balık sırtının ucuna üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekiyorum tekrardan. Ve yine bunun başına iki, üç, dört kez doladım. Yeter sanırım. bir, iki, üç zincir. Hemen yapmış olduğum fıstığın dibine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane yine tekrardan zincir çektim. Ve bakın yan taraftaki e, balık sırtının ya, e, boşluğuna sık iğne ile battım arkadaşlar. on beşer tane zincir çekin. Bakın böyle güzel bir kenar olacak. Böyle sarkan, sallanan bir kenar olacak arkadaşlar. Bu şekilde kenar yapabilirsiniz veyahut da e, yine püsküllü bir kenar da yapabilirsiniz. Artık o sizin e, tercihinize kalmış. Arkadaşlar modelim bitti. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone, e, abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. E, videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.